You took away my future.
Bazı insanlar vardır. Kahraman olmasalar bile içlerinde bir yerde kahraman olma isteği yatar. Belki biraz takdir görebilmek, belki de sadece önemli hissetmek. Doğuştan güçleri yoktur ama güçlülerle aynı sahnede yer almak için çok çabalarlar. Kimi zaman bu çaba onları yükseltir. Kimi zamansa tam tersine en dip karanlığa sürükler. İşte Buddy de onlardan biriydi. Çocukluktan beri tek isteği hayran olduğu kahraman gibi olmaktı. Ama bir gün o kahramanı onun en büyük hayal kırıklığına dönüşmüştü. Ve o andan sonra Buddy geri dönüşü olmayan bir hikayeye sürüklendi.
I'm Syndrome!
Buddy Pine, diğer adıyla Sendrom. İlk başta sadece klasik bir kötü karakter gibi gözüküyor değil mi? Fakat öyle sanılanın aksine sıradan biri değil. Bazı derin yazılmış antagonistler gibi onun da bir hikayesi vardı. Hikayedeki rolüne bakarsak süper kahramanlara hayranlık duyan bir çocuk. Aralarından en çok Bay İnanılmaz'ı seviyor ve onu bir idol olarak görüyor. Kimileri o yaşlarda kendi oyun alanlarında vakit geçirirken Buddy bu oyun alanını kahramanların dünyasına adım atmak olarak görüyor. Tek hayali Bay İnanılmaz ile birlikte süper kahramanlık işleri yapabilmek. Ama tam bu konuda yeterli olup olmadığını öğrenmek için fırsatı varken ilk kamçısını yiyor.
Fly home, buddy. I work alone.
Aslında Buddy'nin yegane isteği kahraman gibi olabilmekti. O bir kahraman olmanın gösterişine ilgi duyuyordu. Bob yani Bay İnanılmaz ise kahramanlar arasında en popüleriydi. Bu yüzden Buddy'nin isteği bizzat onun gibi olmaktı. O bir çocuktu. Hepimizin çocukken belli isteklerimiz ve idol edindiğimiz kişiler olabilir. Ama burada asıl konu Bay İnanılmaz'ın onayına da ihtiyaç duymasıydı. Ona yardım edip onunla kahramanlık yapıp ondan bir şeyler öğrenmek istiyordu. Bu yüzden onu kahraman yapabilecek biri varsa o da Bay İnanılmaz'dı. Buddy, Bay İnanılmaz'ı bir baba figürü olarak da görüyordu. Ona yön gösterebilir ve onun akıl hocası olabilirdi. Ama o sadece hayır yapamazsın demekteydi. İnanılmaz için bu sadece bitmiş bir mesele olsa da Buddy için hikaye daha yeni başlıyordu. Fakat Buddy'ye dönmeden önce Bay İnanılmaz hakkında konuşmamız gereken bir şey daha var. Bay İnanılmaz yanına bir yardımcı istemiyordu. O yalnız çalışmaktan keyif alıyordu. Birinin sorumluluğunu alamayacak kadar kendine odaklıydı. Belki de Buddy'ye bir çocuk olduğu için kendini açıklasa ya da ona daha farklı bir ilham sağlasa her şey daha farklı olabilirdi. Sonuçta Bay İnanılmaz bir kahramandı ve kahraman olmak sadece kötüleri içeri tıkmak değildi. İnsanlara ilham olmak ve onlara umut verebilmekti. Bunu en iyi Peter'ın Mayalası açıklıyor.
Courageous, self-sacrificing people, setting examples for all of us.
Öte yandan genel bir pencereden bakarsak Buddy onun için çok iyi bir öğrenci olabilirdi. Çünkü o bir dahiydi. Daha çocukken bile uçabilmesini sağlayan botlar icat etmişti. İnanılmaz'ı bir idol olarak görüyordu ve tek isteği onun rehberliğiydi. Ama Bay İnanılmaz yine de bunları düşünmek yerine kendi konforunu ve sınırlarını düşünüp Buddy'ye tek bir şey söyledi.
Not affiliated with me.
Buddy artık kırılmış bir çocuktu. Potansiyeli olmasına ve bunu bilmesine rağmen Bay İnanılmaz tarafından reddedilmişti. Kendini kanıtlayamamış, hayalini gerçekleştirememişti. Çoğu insan bu noktada vazgeçse de Buddy kahraman olma konusunda takıntılı biriydi ve bu durum bizi sendroma doğru götürmekteydi.
Ne kadar Bay İnanılmaz tarafından reddedilmiş olsa da hayallerini asla bırakmayan biriydi. Dahi olarak sıfır nokta enerjisini icat etmişti. Değer görmek istiyordu. Ne kadar ailesinden bahsedilmese de büyük ihtimalle ya ilgi ve sevgi eksikliğiyle büyümüştü ya da kendini kanıtlamaya zorlayan bir aile ortamında yetişmişti.
I'm your number one fan!
Dikkate alınmak da istiyordu. Hatta bu konuda başka bir filmde olan Mega Zeka karakteriyle benzer yönleri vardı. İkisi de kendini kanıtlama derdindeydi. Ancak etrafındakiler tarafından dışlandıklarında ikisi de kötü tarafı seçmişti.
I am your biggest fan.
Artık zengindi ve bu varlık onun içindeki bastırılmış öfkesini ortaya çıkarmıştı. Bay İnanılmaz gibi olmayı artık zayıflık olarak görüyordu. Hatta kötü tarafıyla ondan daha iyi olduğunu düşünecek kadar egolanmıştı. Peki kahramanlar gerçekten Buddy'nin düşündüğü gibi dünyaya zarar mı veriyordu? Bir yanda normal insanlar, diğer yanda kahramanlar olarak doğal seçilimle sınıflandırılma durumu toplumda adalet duygusunu zedelemiyor muydu? Aslında halkın kahramanları normal bir insan gibi yaşamaya zorlaması sendrom gibi düşündüklerini gösteriyordu. Sendromun isteği herkesin eşit derecede olmasıydı. Ona göre herkesin özel hissetme şansı olmalıydı.
Everyone's super! No one will be.
Fakat onun derdi bu genel konudan ziyade daha kişiseldi. İçinde bir yerde hala şöhret olma isteği vardı. İstediği bu adalet arayışı kişisel çıkarlarına uydurduğu bir kılıftı. Kahraman gibi hissetmeye saplantı duyuyordu. Hatta bunun için kendi yaptığı robotla savaşacağı dramatik bir hikaye bile yazmıştı. Yani sendrom özel olmak yerine kendini özel hissetmeyi istiyordu. Ve değer görme takıntısı onu ele geçirerek gerçek bir kötüye dönüştürmüştü.
You never say which part of yourself to be true to.
Ne kadar öyle göstermek istemese de geçmişte yaşananlardan dolayı Bay İnanılmaz hala ana meselesiydi. Dahi biri olsa da oldukça dar görüşlüydü ve hala olgunluğuna ulaşamamıştı. Dünyayı bir oyun alanı gibi görüyor, gerçek tehlikeleri düşünmüyordu ya da düşünmek istemiyordu. Örneğin sırf kahramanlık yapacağım diye ordunun bile durduramadığı Omnidroid'i şehre göndermişti. Üstelik masum insanların içine. Bu yaptığı hareket onun gerçekten bir şeyleri ciddiye almadığını ya da almak istemediğini gösteriyordu. Sanki oyunu hileyle geçmeye çalışan bir çocuk gibiydi. Önüne çıkan engelleri aşıp karakter gelişimi yaşamak yerine o engelleri bir bir yok ediyordu. Üstelik yaptığı hataların üzerine başkalarını da suçluyordu. Kahraman olamamasının sebebini Bay İnanılmaz'ın reddedişine bağlıyordu. Her şey bir yana belli bir kişiliğe oturmamış, sadece sevdiği kişileri taklit eden de biriydi. Yaptığı eylemlerin, kurguladığı düzeneklerin hep ardında benzer bir kahraman vardı. İlk başta Bay İnanılmaz'ı taklit ediyordu. Aslında çok da benzersiz biri de değildi. Çünkü Bay İnanılmaz da kahramanlık yapmaktan zevk alıyordu. Bu onun tutkusuydu.
You want to catch a robber?
Ama Bay İnanılmaz'ı kahraman yapan şey bunu doğru nedenlerle yapıyor olmasıydı.
That man out there, he needs help.
Keza Sendrom'un yaptığı kostümden dolayı insanlar onu başka bir kahramana benzetiyordu.
Is that ironic?
Süper kahraman olma yolunda herkesin eşit olmasını isteyen Buddy, bunu sağlamak için süper kahramanların yok edilmesi gerektiğini düşünüyordu. Ancak bu şekilde ilerleyen biri kaybetmeye mahkumdu.
Buddy saplantılarını bir kenara bırakıp gerçekten bir kahraman olabilme potansiyeline sahipken o yine de kötülüğe sürüklenmişti. Çünkü oldukça dar bir açıdan bakıyordu. Elindekileri kullanmak yerine o sadece intikamının peşinden gidiyordu. Üzücü yanı gerçekten kahraman olabilmenin tüm kahramanları yok etmek olduğuna inanmasıydı. Kahramanlığın özünü daha kavramamıştı ki. Peki birilerini kahraman yapan o ortak özellik neydi? Aslında hepsi kendinden önce başkalarını düşünüyordu. Oysa sendromun özüne indiğimizde amacı kahramanlık bile değildi. Sadece kahraman gibi hissetmekti. Tüm bunların bir eğlenceden ibaret olduğunu zannederek gerçekliğe karşı büyük bir direnç sağlıyordu. Kahramanlığı hak etmek yerine elde edebilecek bir ünvan zannediyordu. Kazanmak istiyordu ama yöntemi farklıydı. Fakat öte yandan baktığımızda sendrom için her şey daha da farklı olabilirdi. Belki de Bay İnanılmaz'ın yaptığı hatalar onu buralara kadar sürüklemeye yetmişti. Sonucunda Jack Jack'i kaçırmaya çalıştığında bile ona karşı ben sana iyi bir akıl hocası olacağım diyordu. Buddy sendroma dönüştüğünde ana isteği olan sevgi ve onay ihtiyacını bir kenara bırakmıştı. Tamamen yapay bir karaktere bürünmüş ve üstünlük kompleksiyle doluydu. Üstelik o kadar yapaydı ki kendi icadına bile yenilecek kadar. Kahraman olabilme fırsatı varken bile başarısız olmuştu. Size benzer bir karakter olarak Mega Zeka'dan bahsetmiştim. O sendromun farkında olmadığı tek şeyi aslında bizlere söylemişti.
Thing about bad guys, they always lose!
Ve Buddy de tam da bu yüzden kaybetmişti. Belki her şey farklı ilerleseydi Buddy iyi bir süper olabilirdi. Peki ya kahraman olabilir miydi?